Biliyorsunuz ki temsilcilerimizin de mücadele edeceği Avrupa Ligi kuralları açıklandı. Fenerbahçe ve Trabzon'un grupları bence iyi. Peki FIFA yirmi iki kariyer moduna göre temsilcilerimiz Avrupa'da ne yapar? Avrupa Ligi'ni kim kazanır abi? Hepsinin cevabını bu videoda alacağız. Oyunda Avrupa Ligi'ni turnuva olarak oynayamıyorsun. Hani Şampiyonlar Ligi'ni yapabiliyorsun ama Avrupa Ligi'ni kariyer modu dışında oynayamıyorsun. Bu yüzden gittim tek tek bütün grupları ayarladım. Birazcık zor oldu. Ayrıca tahmin bekliyorum. Sizce temsilcilerimiz gruplarında ne yapar? Bence iki temsilcimizin de grubu fena değil. Karabağ da bu arada Avrupa Ligi'nde. Umarım o da başarılı olur. Yorumları ve like'ları bekliyorum. Simülasyonumuzu başlatacağız. Ama onun öncesinde birkaç eksiğimiz var. Avrupa Ligi'ndeki her takım maalesef oyunda yok dostlar. A grubunda herhangi bir eksiğimiz yok. Gerçek gruplarla aynı. Arsenal, P S V, Bodo Glimt ve Zürih. Burada normalde dördüncü takım bir tane Kıbrıs takımıydı. Ama oyunda olmadığı için Wrexham'ı ekledik. C grubunda Ludogorets yoktu. Bu yüzden Apoel'i ekledik. D grubunu görüyorsunuz. Burada Braga, Malmö, Union Berlin ve Union S G diye bir takım var. Burada bir eksiğimiz yok. E grubunda iki takım eksik. Ama çok bir şey fark etmeyecek. Şerif ve Omonia yerine Cluj'la Basel'i ekledik. F grubu da zor bir grup ya. Abi F grubunda hata yapmışız. Lazio yerine Atalanta'yı eklemişiz. Kafayı yiyeceğim ya. Lisansını alın kardeşim şu İtalyan takımlarının ya. Ama neyse bir şey olmaz. Feyenoord, Midland ve Sturm Graz. Allah kahretmesin, karıştırmışım. Bak keyfimi kaçırdı. G grubunu görüyorsunuz. Olympiakos. Normalde Karabağ, Freiburg ve Nantes olması lazım. Oyunda Karabağ yok. Bu yüzden ben de Avrupa'dan elenen Türk temsilcimiz Konyaspor'u koymak istedim. Yapacak bir şey yok. Keşke Karabağ oyunda olsaydı. H grubunda da normalde Kızıl Yıldız'ın olması lazım. Onlar yoktu. Bu yüzden Slavia Prah'ı ekledik. Ulan Atalanta. Lazio kılığına girip resmen beni şey yaptın, şaşırttın ya. Bir kılığa da girmedin de ben şaşırdım. Neyse, simülasyona başlıyoruz. İlk maç Arsenal Bodo Glimt maçı. Değişik bir maç olacak. Bodo Glimt geçen yıl biliyorsunuz Real Madrid'i yenen takım. Arsenal rahat kazanıyor. Devam ediyoruz. Zürih P S V maçı. Burada P S V alacaktır diye düşünüyoruz. iki sıfır. Zahavi ve Madueke. Hızlı hızlı simüle edeceğiz dostlar böyle. Dediğim gibi sizce oyuna göre Avrupa Ligi'ni kim kazanır abi? Yorumlara yazın. Dinamo Kiev Fenerbahçe maçı. Haydi intikam. Fenerbahçe intikam için geliyor ve... Yes! Ne oldu Dinamo Kiev? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Enner Valencia'yı görüyorsun, iki tane gol atmış. Karşı taraftan Zigankov da gol atmış. Bizim Alioski ve Enner Valencia coşmuş abi. Böyle olacaksın Dinamo Kiev, adam olacaksın. Var ya, Dinamo Kiev'in çıkması çok iyi oldu bu arada. O grup kurasını görünce ben çok mutlu oldum. Wrexham Rennes maçı. Burada Rennes alacaktır diye düşünüyorum. Oo, bir bir. Roma Real Betis. Alır abi, Mourinho hocam alır. Mourinho hocam alır derken Real Betis'e bak. Fekir hat-trick yapıyor. Bugün sürprizleri izleyeceğiz demek ki. Fener'le Trabzon gruptan çıksın da bir de Konya'yı eklemiştik. O üçü gruptan çıksın istiyorum. Braga ve Union Berlin. Valla Braga yenilsin abi. Braga'yı sevmem. Braga yenilsin, kazandı. Kazandı abi adam. Evet, Malmö ile Union S G oynuyor.
Ee, yani burada da Malmö alır. Oğlum <laughs> hiçbir dediğim çıkmıyor ya. Manchester United Cluj maçı. United'ın çok rahat alacağını düşünüyorum. üç sıfır. Basel Real Sociedad. Oyarzabal falan var Real Sociedad'da. bir sıfır kazandılar. David Silva attı. Evet, normalde Lazio Midland maçı olacaktı. Allah kahretmesin. Atalanta Midland maçı. Yani var ya, Allah kahretmesin ya. Gerçekten sinir bozucu. Atalanta da oynuyor. Düşünsene Avrupa Ligi'ni falan kazanıyorlarmış. Çok moralim bozulur ha. Sturm Graz Feyenoord. Hemen simüle ediyoruz. Feyenoord aldı. Olympiakos Freiburg. Burada Olympiakos alır diye düşünüyorum. iki bir aldı. Nantes Konyaspor. Gerçek hayatta Karabağ olacak Konyaspor yerine. Konya aldı. Mpoku iki tane gol atmış. Evet, Slavia Ferencvaros. Hemen şöyle hızlı simüle ediyoruz. Slavia alıyor. Normalde Kızıl Yıldız olacak onların yerine. Trabzonspor Monaco. Zor maç. Haydi Trabzon. bir sıfır. Bardi atıyor. Bu arada simülasyon devam ederken tahminlerimi söylemek istiyorum. Bu grup aşağı yukarı böyle biter. B grubunda da Rennes ikinci olur, Fener birinci olur. Ya da işte Fener ikinci, Rennes birinci. Fener çıkar. C grubunda Roma ile Betis çıkar. D grubunda Braga ile Union Berlin çıkar abi. E grubunda United ile Sociedad zaten çıkar. F grubunda F grubu böyle biter ya. Bu şekil bitebilir. G grubunda Olympiakos'la Karabağ çıkabilir veya Olympiakos'la Freiburg çıkabilir. Yani burası için Olympiakos'la Konya diyebiliriz. H grubunda da yine böyle bir sonuç olabilir. Umarım Trabzon çıkar. Sizin de gerçek hayattaki tahminlerinizi bekliyorum. Evet, şimdi P S V Bodo Glimt maçı. Ya bu maçları acaba ben kendim kayıt dışı yapıp da sonra mı gelsek? Video boşuna mı uzuyor diye düşünmüyor değilim. Umarım sıkılmıyorsunuzdur dostlar. Fenerbahçe Rennes maçı. Bak bu grup için kritik. Acaba Fener ne yapacak? Ve iki iki. Emre ile Lincoln atmış golleri. Karşı taraftan da Terrier ve Mayer atıyor. Ben bu maçları kayıt dışı yapıp geleyim hemen. Tık diye geleceğiz. Artık son maçlar oynanıyor dostlar. Onları da simüle ediyoruz. Yalnız şöyle bir durum var. Normalde biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü olan takım da Avrupa'ya düşüyor. Böyle bir maç oynuyorlar arada. Biz bu turnuvada o maçı oynatamayacağız. Şampiyonlar Ligi'nden kimse buraya düşmemiş olacak yani. Yapacak bir şey yok abi. E A Sports bunu düzgün ayarlamamış. Keşke hani bir Avrupa Ligi de eklenseydi oyuna. Tamam, kariyer modunda var da turnuvalar kısmından bahsediyorum. Evet, artık son maç. Bundan sonra gruplar bitiyor dostlar. Trabzonspor kazandı. Gayet iyi. Grup sonuçlarına göre bakalım ne olacak. A grubunu görüyorsunuz. Tahminimiz doğru çıktı. B grubunda Fenerbahçe birinci. C grubunda Roma Real Betis. D grubunda bak Union çıkar demiştim, harbiden çıkmış. Ya da biz Union Berlin mi çıkar demiştik. Neyse. E grubunda Manchester United Real Sociedad. F grubunda Atalanta Feyenoord. G grubunda maalesef Konya'mız gitmiş. Ulan bir puanla kaçırmışlar ya. H grubunda Trabzonspor birinci olmuş. Helal olsun. Fenerbahçe ve Trabzonspor gruplarını birinci tamamlamış oldular. Bakalım son on altıda neler yapacaklar. Trabzon Rennes'le eşleşmiş. Fener'in grubundaki Rennes. Manchester United Real Betis maçı fena. Bunun dışında Roma Real Sociedad da güzel eşleşme. Fener Feyenoord'la eşleşmiş. Hadi bakalım. Hadi bakalım ne olacak bunlar. United Real Betis maçı. Hemen simüle ediyoruz.
United geçer. İlk maç iki iki kaldılar. Roma Real Sociedad maçı ilk maç ve Roma kazanıyor iç sahada. Trabzon Rennes maçı çok önemli. Türkiye'de oynanıyor ilk maç. Haydi Trabzon. bir sıfır güzel, Bardi atmış. Adamlar penaltı kaçırmış. Çok kritik. Rövanşa avantajlı gidecek Trabzonspor. Bergamo Freiburg maçı. Bergamo işte Atalanta, her gördüğümde sinirleniyorum. bir bir kalıyorlar. Freiburg şunları elesin de bir etkileri olmasın abi. Arsenal Slavia Prag maçı. Arsenal alır gibime geliyor. Zaten bu sezon çok formdalar derken Slavia Prag'a bak. Allah Allah. P S V ne yapacak? Alır P S V. Zahavi Mahavi var abi, alır. Ben ne desem tam tersi oluyor. P S V daha iyi oynamış, daha çok şut atmış ama kazanamamış yani. Daha gerçi rövanş maçları var. Fenerbahçe Feyenoord kritik bir maç. Yani reyting bakımından aşağı yukarı eşit diyebiliriz. Ama onların kalecisi çok kötü. Stoperleri de çok iyi değil. Haydi abi. Haydi Fenerbahçe iki iki yapma. Bir de seksen dokuzda atmış Emre Mor. Olympiakos Braga maçı. Hemen hızlı simüle ediyoruz. iki iki. Real Betis Manchester United geliyor. Manchester United elendi. Real Betis'e bak. Oha! Abi ne alaka? United eleniyor. Real Sociedad Roma. Bakalım burada ne olacak? Ve Roma Real Sociedad'ı eledi. Abi ben videonun başında Real Sociedad ve Manchester United'ın, yani bu ikisinin favori olduğunu düşünüyordum. Gerçek hayatta da bence böyle. Avrupa Ligi'nde favori takımlardan iki tanesi. Hemen elendiler. Roma'ya bak sen ya. Mourinho hocamı görüyor musun? Trabzon Rennes ilk maçı Trabzon bir sıfır kazanmıştı. Kritik bir maç deplasmanda eleniyor Trabzonspor. Şaka mı abi bu? İlk maçı kazanmıştık bir de. Yapma. Trezeguet atmış golü. Abi hayır ya. Freiburg Atalanta. Haydi Freiburg. Haydi. Yapma işte bunu. Ne istiyorsam tam tersi oluyor ama ya. Arsenal Slavia Praha. Evet şimdi geliyorlar. Arsenal elenmesin bari artık. Elesin şunları. iki iki kaldılar. Arsenal de gidiyor abi. P S V Union. Yani P S V elesin bitsin artık. Eliyorlar. Şimdi sırada Fener'in maçı var. Kritik bir maç. Feyenoord Fenerbahçe geliyor. Hazır mıyız? Hazır mıyız Feyenoord Fenerbahçe'ye? Ve Allah kahretmesin ya. Abi hayır ya. Hayır hayır hayır. Hayır yani. Normal süre iki iki bitmiş. Bizden Alioski ve Enner Valencia atmış. Ulan herif yüz on sekizde atmasa penaltılara kalacak ya. Braga Olympiakos maçı var şimdi. O da kritik bir maç. bir bir bitiyor. Vallahi dostlar, çeyrek finaldeyiz. Feyenoord Braga, Slavia Praha, P S V, Rennes, Atalanta, Real Betis, Roma. Herhalde Roma kazanacak gibi duruyor. Dur bakalım bu eşleşme ne olacak. Çeyrek final başlıyor ve Roma üç bir kazandı. Lan bizim temsilcilerimiz elendi ama ya. Demek ki son on altıda elenecek miyiz yani? Ben bir de kariyer modunda da bu simülasyonu yapacağım. Kafaya taktım. Harbiden kafaya taktım bak. Videonun sonunda onu da yapacağız. Normalde finali izleyecektim. Hani oyun içinde açıp izleyecektim. Ama temsilcilerimiz elendiği için izlemeyeceğim. Direkt bir de o kariyer modunda bakarız. İkinci bir Avrupa Ligi simülasyonu yaparız hemen. Hızlı hızlı geçiyorum ya. Buralar beni aşırı sinirimi bozdu biliyor musun? Aşırı moralim ve sinirim bozuldu yani. Çeyrek final maçları yavaş yavaş sonuçlanıyor.
Atalanta Rennes maçı. Yarı final daha zevkli olacaktır. İşte bu Rennes derken elenmişler abi. Ne işte busu. Kazanıyorlar ama eleniyorlar. Atalanta yarı finale kaldı ya. Şaka abi bu. Şaka yani. P S V Slavia Prag. üç iki alıyor Prag. Braga Feyenoord maçı. Hemen ona da bakalım. Hızlı simüle ediyoruz. iki bir Feyenoord aldı. Yarı final arkadaşlar. Artık final öncesi son maçlar. Roma, Atalanta, P S V, Feyenoord. Hiç beklediğim gibi değil. Bu ne ya? Roma ele şu Atalanta'yı artık. Tamam, vakti geldi. sıfır sıfır kalıyorlar. P S V Feyenoord ilk maçı. Orkun Kökçü var Feyenoord'da da. Ve iki bir kazanıyor P S V. Atalanta'da da Merih Demiral var ama ondan bağımsız. Şu an takıma çok sinir oldum. Bu yüzden Roma'nın geçmesini istiyorum. Oh be. Bay bay Atalanta, sen bu turnuvanın takımı değildin zaten şu an. Nereye geliyorsun yani? Allah Allah. Finale ilk kalan takım Roma oldu. Bakalım karşısına kim gelecek? FIFA yirmi ikiye göre Avrupa Ligi finali P S V Roma oluyor dostlar. Finalde P S V ve Roma karşılaşacak. FIFA yirmi ikinin turnuva modu böyle söylüyor en azından. Daha bir de kariyer modunda bakacağız. Oradan da bir sonuç çıkacaktır. Finali oynatmadan önce şu verimlere bakalım. Gol krallığında Pasalic dokuz gol. Horta sekiz gol. Fenerbahçe'den Valencia'yı görüyorum altı gol. Cristiano Ronaldo da altı gol atmış. Asist krallığını şöyle göstermiş olalım. Ve gol yenmeyen maça da bakın. Dostlar ben bir de temsilcilerimize bakacağım. Takım istatistikleri diyelim. Fenerbahçe'mizde kimler var abi, ne olmuş? Valencia en golcü oyuncu. Lincoln altı gol. Joao Pedro dörde üç. Alioski üçe bir. Emre Mor iki gol. Helal olsun. Trabzonspor'dan olmuş Trezeguet, Enis Bardi, Marek Hamšík. Trabzon da iyi oynadı ya. Adamlar gruplardan birinci çıktı. Konyaspor ne yapmış? Ona da hemen bir bakalım. Konya'da Mpoku'nun iki golü var. Onlar çok bir şey yapamadılar maalesef. Tamam abi. Finali oynatalım. Ardından bir de kariyer modundaki sonuca bakacağız. Bakalım Roma finalde ne yapacak? Herhalde Roma alır diye düşünüyoruz ve... Ooo, P S V. P S V uzatmalar sonucunda Avrupa Ligi'ni kazanıyor. Zahavi'nin golleri var. Karşı tarafta yani Roma'da Abraham, Zaniolo, El Shaarawy atmış golleri. Bence hiçbirimiz bunu tahmin etmiyordu P S V'nin kazanacağını. Neyse biz şimdi kariyer modunda sezon sonuna doğru gidelim. Ben her şeyi ayarlayacağım ve oradaki sonuca da bir bakalım. Kariyer modunda şimdi bütün takımları ayarladım. G grubunda bazı sıkıntılar var. Yine bütün takımları ayarladım. Arada oyunda olmayan takımlar vardı. Bir de şuradan Nantes yerine Gent'i koyduk. Çünkü daha fazla Fransız takımı eklememe izin vermedi oyun. Bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım gruplarda neler olacak. Her şeyi de yapamadık. Karabağ yerine Konya'yı da ekleyemedim. Çünkü daha fazla Türk takımı eklememe de izin vermedi. Hani belli bir sınırı var onun oyunda. Şampiyonlar Ligi ne alemde abi? Orada bir şey var mı? Orası normal gözüküyor değil mi? Sivas var burada. Dur, normalde Türk takımı yok Şampiyonlar Ligi'nde. Değiştirelim ya. Bunun gruplarını artık ayarlamıyorum arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi gruplarını. Böyle ilerleyeceğiz. Mayıs ayındayız. Umarım daha oynanmamıştır Avrupa finali. A grubunu görüyorsunuz. Yine az önceki turnuva modundaki gibi olmuş.
B grubunda yine Fener birinci. Demek ki harbiden Fener iyi olacak gibi yani, göreceğiz. Gerçek hayatta da ben şansının olduğunu düşünüyorum. Ama Rennes de iyi takım. Rennes'e dikkat etmek lazım. Küçümsememek lazım. C grubunu görüyorsunuz. D grubu, E grubu. F grubunda Lazio ikinci olmuş. G grubunda Gent ve Olympiakos birinci. H grubunda da Trabzonspor Konferans Ligi'ne düşmüş maalesef. Ön elemede işte ikinci olan takımlar elenmiş. Manchester City gelmiş abi Şampiyonlar Ligi'nden. Şaka gibi ya. Son on altı turunda Fenerbahçe Lazio'ya eleniyor. Diğer takımların da ne yaptığını görüyorsunuz. Çeyrek finalde Monaco geçmiş. Manchester City Arsenal'i elemiş. Lazio P S V'yi elemiş. United Union Berlin'i yenmiş. Yarı finalde Lazio'ya bak, United'ı eliyor. Manchester City de finale kalıyor ve Lazio City finali. Abi yani normalde gerçekten oyun içinde oynatacaktım buradan çıkan sonucu. Ama yani Manchester City maçını da, Manchester City Lazio maçı ne demek abi? Saçma sapan bir maç. Oynanmış mı hemen bakalım. Bu arada Trabzon'un Konferans Ligi'nde neler yaptığına da bakacağım. yirmi beş Mayıs'ta oynanacak bu, tamam. Konferans Ligi'ne bakalım. Burada Trabzon gelip elenmiş mi? O Parma'ya elenmiş direkt, bak kameramın altında gözüküyor. Parma'ya elenmişler. Yapacak bir şey yok abi ya. Temsilcilerimiz çok ilerleyemiyor. Maç yirmi beş Mayıs'ta oynanıyor. Şöyle hemen yirmi altısına gidelim. Yüksek ihtimal City kazanmıştır. Bir sürpriz yaşayacağımızı sanmıyorum. Ve bakalım Şampiyonlar Ligi finali böyle. Avrupa Ligi City kazanıyor. Ya buraya kadar gelirsen alırsın tabii City. Ne kadar saçma ve sinir bozucu. Avrupa Ligi gol krallığına da bir yine bakalım. Merak ediyorum. Ronaldo on üç gol atarak birinci olmuş. Fenerli Joao Pedro beş gol atmış. Trabzonsporlu birini göremiyorum ilk on beşte. Asist krallığında Zajc var Fener'den on birinci. Yine aşağılarda tabii. Bruno Fernandes birinci olmuş. Gol yenmeyen maçta da Altay Bayındır dördüncü. Baba Uğurcan nerede ya? İlk yirmi beşe girememiş. Bizden başkası. Çok sinirlendim bugün, niye bilmiyorum. Bir agresifim yani. Agresif kariyer çekesim var gidip. Evet arkadaşlar. FIFA'ya göre, daha doğrusu FIFA'nın iki moduna göre sonuçları açıklayalım yine sonda da. Turnuva moduna göre Avrupa Ligi'ni P S V kazanıyor. Kariyer moduna göre de Avrupa Ligi'ni bu sezon City kazanacak. Çok absürt. Siz ne düşünüyorsunuz bu sonuçlar hakkında? Sizce Avrupa Ligi'ni kim alır? Temsilcilerimiz ne kadar ilerler? Hepsini yorumlarda tartışalım. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.